Angel Di Maria ve Radamel Falcao Chelsea'li olmanın kıyısından mı döndü? Chelsea menajeri Jose Mourinho'ya göre bu sorunun yanıtı evet.
And uh, we saying like last time,
Mourinho aynı zamanda kendi menajeri olan Jorge Mendes'in iki oyuncuyu da ilk olarak kendilerine teklif ettiğini açıkladı.
it's not game over.
Mourinho hem takım içindeki dengeleri bozmamak hem de finansal fair play kriterlerine uymak adına transferlerin gerçekleşmediğini söyledi. Bunun üzerine Mendes'in iki oyuncuyu da Manchester United'a götürdüğünü ifade eden Mourinho, bir oyuncuya finansal fair play kuralları nedeniyle yılda dokuz on milyon euro ödeyemeyiz. Bu kurallar olmasaydı da transfere onay vermezdim.
It's not game over, especially in the Premier League.
Bir oyuncu on milyon euro kazanırken diğerlerinin üç dört milyon euro kazanması takım içinde patlama yaratırdı diye konuştu.
But.
Manchester United Premier Lig tarihinin en pahalı oyuncusu unvanını alan Angel Di Maria'yı kadrosuna katmak için yaklaşık altmış milyon sterlin bonservis bedeli ödedi. Monaco'dan kiralanan Falcao'nun da haftada iki yüz altmış bin sterlin kazandığı söyleniyor.